Trabzon'un Maçka ilçesinden Sümela Manastırı'na giderken sağ koldaki Sümer Restoran bölgenin önemli lezzet duraklarından bir tanesi. Buranın en ünlü yemeği kuymak ve tabii ki diğer yerel tatlar. Mürsel Usta, bana şu meşhur kuymağını bir anlatsana. Nasıl yapıyorsun?
Evet. Kuymağın e, yapılışı öncelikle şöyle. E, yağını koyuyoruz. Koyduktan sonra bir müddet e, ununu kavuruyoruz. Kavurduktan sonra suyunu koyuyoruz. Tuzunu atıyoruz. Belli bir müddet sonra katılaşınca güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Belli bir süre üzerinde bırakıyoruz. Yağ üzerine çıkana kadar bekliyoruz. Servise sunuyoruz.
Peyniri koyuyorsun tabii.
Tabii tabii peynirini koyuyoruz.
Aha. Peki ben bu e, kuymağı çeşitli yörelerde çeşitli adlarla duyuyorum. Mesela hoşmeri, kas kaldıran, muhlama.
Evet. Evet.
Nedir bu değişik bir şey mi değişiyor?
Şimdi bölge arasında farklılıklar oluyor. Tabii isim farklılığı oluyor ama aslında genelde aynı olan.
Aynen.
Aynı kuymağın özü ana maddesinden belli. Mısır unu, peynir, su ve tuz yani tereyağı.
Evet. Bir tek şeyde değişiyor galiba. Ee, hoşmeri kaymakla yapılıyor.
Evet. Tabii hoşmeri kaymakla yapılıyor. O da aynı o şekilde ama tabii fazla bir yağ olayı olduğu için, işte köpürme olayı olduğu için daha yağ üstüne çıkıyor. İşte o şekilde olduğu için daha işte isim farklılıkları diyorum. Yani kuymak farklı, hoşmeri farklı ama ana maddeler aynı.
Peki bunun içine koyduğunuz peynire imansız peynir diyorsunuz.
E, tellemesi için yani belli bir süre bu zaten e, telleme süresi var.
Niye iman?
E, geçtiği zaman zaten normal peynir gibi telli.
Telleme dediğiniz sünme süresi. Evet.
Evet, evet.
Yani bu imansız dediğiniz yağsız peynir.
Evet, yağsız peynir oluyor.
Peki ben bunu gördüm şimdi sen yaparken, malzemelerini de gördüm.
Evet.
İstanbul'a gittiğim zaman bunu yapabilir miyim?
E, ben şöyle bir evet.
Yani bakkaldan gidip mısır unu alıp tereyağı alıp e, yapabilir miyim bunu?
Yani İlla ki yaparsınız ama burada bunu tatmanızı biz isteriz. Yani buraya gelip bunu burada yemenizi isteriz.
Peki ben niye senin gibi yapamam?
E şimdi bazı şeyleri var, nüansları var. Yani onu yakalamak ne kadar anlatsan da E, o olayı yaşamak var. Yani bir yemeği yaparken onun içinde ona onun zamanlaması var. Onları yakalamak önemli.
Havası, suyu, yeri.
Tabii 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 zaman.
Peki bu tereyağı, koyduğun tereyağını sen yaylalardan alıyorum dedin.
Tabii bu bölgemizdeki yağ, yani bu pastörize değil. Yani köy yağı.
Ta- taze köyde yapılan yağ.
Tabii tabii taze yeni yapılmış yağlar. Yani uzun vadede uzun süre durmuş yağlar değil. Onun için lezzet farklı yani.
Peki ha, en çok hangi öğünde tüketiliyor? Sabah mı, akşam mı?
Sabahta tüketiliyor, öğlede tüketiliyor, gecede tüketiliyor. Yani her öğün yenilebiliyor bu. Tabii tabii tabii.
Öyle şey, besleyici bir gıda.
Her istediğin zaman iyi. Tabii tabii. Yani tok tutucu bir özelliği var.
Hoca becerebiliyor mu?
Az daha şey yapayım, bunu toparlayayım.
Kuymak dediğin böyle olur. Karadenizliler kuymaklarıyla gurur duymakta haklılar. Hadi Allah'a ısmarladık. Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Güle güle, iyi yolculuklar.
Sağ ol.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol.
İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim.